Bir önceki ARED Başkanımız aramızda, üstelik Giresunlu. O da kısa bir konuşma için kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Her şeyden önce şu var, bir Giresunlu olarak meslektaşlarımla memleketimde olmuş olmak kadar güzel bir şey olamaz diye düşünüyorum. Temel'e sormuşlar Karadeniz'de olmasan ne olurdun diye. O da çok mahcup olurdum demiş. Ben de biraz öyle Karadenizliyim. Her ne kadar çok sık gelip gitmiyor olsak da memleketimizi binlerce kilometre öteden hep özlüyoruz. Şu anda da bu özlemi giderebilmeyle ilgili birkaç gündür buradayım. Her şeyden önce şu var. Sevgili başkanımız ARED'i anlatırken her yanıyla, her yönüyle anlattı. Burada önemli olan birlikte ve beraber olup bu sorun ve problemlerimiz veya ne istiyor olduğumuzla ilgili emek ve gayret sarf ediyor olmamız muhakkak ki çok önemli. Bu da her şeyden önce meslek örgütümüz olan ARED'i güçlendirmek, destek vermek, birlikte ve beraber olmak. 3 yıllık başkanlığını yaptığım, 3 dönemde yönetim kurulunda bulunduğum, ciddi anlamda çok onur duydum ARED'le ilgili. 3 yıllık başkanlık yapıyor olduğum bu süre içerisinde beni çok çok fazlasıyla etkileyen bir anekdotu ki zamanımız çok değerli ve programımız çok yoğun, kısaca aktarma ihtiyacı hissettim. Biliyorsunuz Manavgat'ta geçtiğimiz yıl her birimizi çok derinden üzen yangın oldu. Bunun yanı sıra o yangında, o ormanların yanıyor olduğu süre içerisinde, inanın kısa süre içerisinde organize olarak onların ihtiyacı olabilecek düzeydeki bir takım gereksinimleri giderdik. Burada yine Karadeniz sahilinde Rize'de bir reklamcı arkadaşımızın bir vinç çalışması esnasında hayatını kaybetmiş olması sonrası çok kısa süre içerisinde yine organize olarak ona maddi, ailesine maddi destek ve dayanak sağladık. Burada beni en çok ve en derinden etkileyen ise şu olmuştu. Yine geçen yıl Manavgat'ta başlamış olan yangını söndürebilme ile ilgili çok yoğun emek sarf ederek yangının söndürülmesiyle ilgili kovayla su taşırken 41 yaşında kalp krizinden hayatını kaybeden bir meslektaşımızdı. Dönüp baktığımız zaman inanın üyemiz bile değildi. Yani ARED üyesi bile değildi. Ne yaptık biliyor musunuz? Üyemiz olup olmamasına hiç bakmaksızın tüm ARED olarak organize olduk. Maddi destek sağladık. Ve güzel olan, eminim sizleri de çok sevindireceğini düşündüğüm iki tane kız çocuğunun yaşam boyu eğitimlerini sağlayacak burs temin ettik.
Bu inanın başkanım, sevgili başkanım biraz önce ARED nedir, ARED ne yapıyor derken pek çok şey anlattı. Bu ise işin diğer bir yanı. Biz birlikte ve beraber olur isek, iletişim içerisinde olur isek, inanın çok zor günlerimizde de bu ve buna benzer bir takım konularda çözüm üretmek için ARED her zaman yanımızda olacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Fırsat verdiğiniz için de teşekkür ediyorum Şaban Bey. İnanın burada olmaktan çok mutluydum. Sizlerle birlikte olmak muhakkak ki çok güzel. Verimli bir toplantı olur diye düşünüyorum ki her gittiğimiz ilde çok verimli, olumlu etkileşimler ve geri dönüşümler almıştık. Teşekkür ediyorum. Dilerim yine öyle olur.